Arat, Erhan nerede? Erhan'a bir şey mi oldu Arat?
O kadar çok şey oldu ki ona. Hangi birini söyleyeyim acaba?
Ne, ne oldu? Nasıl?
Şimdi kız sesini, sesini kız kızlarıma bir travma daha yaşatma.
Erhan'a bir şey mi yaptın Arat? Biz her şeyi Erhan'a borçluyuz.
Erhan'a borçlu olduğun tek şey esaretin. Esaretin Erhan'a borçlu olduğun tek şey. O da şimdi hak ettiği yerde, cezaevinde.
Saçmalıyorsun ya, yalan söylüyorsun.
Seni kaçıran da Erhan, kızını kaçıran da Erhan. Hatta bugün Arat'ı öldürmeye kalkan da Erhan.
Erhan böyle bir şey yapmaz. Siz tanımıyorsunuz, hayır, yalan söylüyorsunuz ya. Erhan böyle bir şey yapmaz.
Gördün mü? Senden de şeytanı varmış. Ya.
Erhan mıymış? Arat seni öldürmeye mi kalktı?
Ulan bir de şaşırmış gibi yapıp benim canımı daha da sıkma. Bütün her şeyi beni öldürmek için planladığını bilmiyordun sanki.
Ben sadece kızımın canıyla ilgilendim Arat. Benden de başka bir şey bekleyemezsin.
Lan tamam lan tamam tamam. Korktun, korktun. Kızının canıyla ilgilendin. Kızını kurtarmak için geldin buraya. Anlıyorum ama neden geldiğinde bana gerçekleri anlatmadın? Ha? Neden söylemedin bana? Neden benim ölmeme razı geldin? Neden? Neden biliyor musun? Çünkü sen de içten içe benim ölmemi istiyordun. Sen de.
Ben sana nasıl güvenebilirdim Arat?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim sen bana sabır ver. Lan ne diyorsun lan sen? Ne demek sana nasıl güvenebilirdim? Benim kızımın başı dertte olacak, ben kılımı kıpırdatmayacağım öyle mi? Ya benim bir canım var, bir canım. Kızlarım için gözümü kırpmadan vermez miydim onu be? Sen kimden ne sakladığını zannediyorsun?
Saklamadım. Korktum. Benim kızım bir manyağın elindeydi. Benim başka şansım, çarem yoktu. Tamam mı? Korktum.
Çaren vardı Jale. Anlatabilirdin Arat'a. Ama sen intikam almak için anlatmamayı seçtin. Beraber arayabilirdiniz kızınızı.
Sen beni anlayamazsın. Ancak anne olduğunda anlarsın, o da belki.
Yok ben seni o zaman da anlayamam. Anlayamam ben seni. Erhan neredeyse başarıyordu biliyor musun? Arat'ı öldürüyordu bugün.
Çok üzgünüm.
Cezaevine girmemek için kaçıp gittin. Kızımı bana bir düşman gibi yetiştirdin. Bunların hiçbiri yetmedi. Kızlarının babasına güveneceğine gittin o Erhan'a güvendin öyle mi? Yazıklar olsun sana Jale.
Arat sen niye hep annemi ağlatıyorsun, yetmedi mi?
Sen benim kardeşimsen babamı neden Arat diyorsun?
Çünkü adı Arat. Kötü Arat, zalim Arat.
Bu tatlı şeyi nasıl zehirlemişsin? Ama öyle denmez ki kızım.
Nasıl denir peki Neveser, anlat da bileyim.
Neveser mi?
Adın o değil mi ki?
Ama sen çok bilmişsin.
Sen de az bilmişsin.
Allah Allah. Hadi biz içeri girelim. Hadi.
Allah'ım. Gitmemi isteyeceksin.
Evet, gideceksin.
Kızlarımdan koparacaksın beni.
Hayır. Senin yaptığını yapmayacağım. Onları görmene izin vereceğim.
Görmeme. Bu kadar.
Ne demek bu kadar lan? Allah'tan belanı mı istiyorsun sen? Sen benim bir kızım daha olduğunu yıllarca söylemedin bana. Söylememekle kalmadın, kızımı bana bir düşman gibi yetiştirdin. Ulan kızım senin yanında biraz daha kalsa neredeyse senin gibi psikopat olacakmış be. Ne diyorsun sen?
Özür dilerim. Özür dilerim. Söz veriyorum değişeceğim. Kızlarım için değişeceğim. Ama ne olursun kızlarımı ayırma Arat benden. Ne olursun ayırma kızlarımı, yalvarıyorum.
Dua et çocuklarımın annesisin. Yoksa ben sana ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Şu sefil hayatında yaptığın tek iyi şeyin yüzü suyu hürmetine seni son kez affediyorum. Ama bir daha en ufak bir hata yaparsan var ya,
Asla. Asla yalvarıyorum, yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Asla yapmayacağım. Söz verdiğim gibi değişeceğim. Kızlarım için bir daha kimseye zarar vermeyeceğim. Belki kendime ama başka kimseye. Teşekkür ederim.